Hmm, yok. Mm-mm. Ay yok, hayır. Farklı kolalar deniyorum. Kolanın ben farklı hiçbir çeşidini denemedim. Daha ilk defa deneyeceğim şu an. Bakalım nasıl bir tadı olabilir ki? Hiçbir fikrim yok. Tabii ki içeriklerine değinmiyorum. Direkt geçiyorum tadıma. Ay. Öyle patlama matlama. O tarz şeyler yapmıyoruz şekerim. Hmm, geliyor. Çok geriden böyle vişne gibi bir tat geliyor. Yani bence güzel mi? Güzel. Ama çok baskın da olmadığı için çok böyle wow farklı da diyemem. Ama olsa bizde de içilirmiş ya. Kötü değil yani. Güzel. Yedi buçuk veriyorum. Allah. Bunun şekli şemalinde bir tık şöyle bir sıkıntı var. O yüzden bir tık korkuyorum ya patlarsa diye. Allah'ım ne olur patlamasın, amin. Vanilyalı nasıl olabilir ki ya? Ay ne olur patlama. Çok şey açıldı ya. Anormal açıldı. Hiçbir vanilya kokusu gelmiyor. Bakalım tadına. Hmm, yok. Mm-mm. Ay yok, hayır. Hiç olmamış vanilyalı. Aa, dur bakayım. Nasıl bir tadı var biliyor musunuz? Şekerli vanilin var ya, şekerli vanilinden böyle bir üç beş paket atmışlar kolanın içine gibi. Aynı tat. Yani vanilyalı kola içmek istiyorsanız evde tarifini verdim şu an. <laughs> Yok yani. Aa, hiç beğenmedim. iki. Bir de hatta verebilirim. Mm-mm. Normal zero'dan devam.